Başlattım abi, hadi bakalım. La Allahu Ekber. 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 Allahu Ekber.
İsten dinamit atıyorum Fatih yardıma.
Kaçtım. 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 Tamam. Tamam kaçtım. Kaçtım tamam. Allah. Gelme var ya seni. Neyse. Tamam kaçtım. Craft Z'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Bugün yanımda Umut var ha, bir de Faruk var. La git. Hah. Kestim kuzen, kestim. Tamam.
Ne kesmesi Fatih?
<laughs> Kaç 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 kaç.
Aa ben mutant oldum.
Bom.
Bakın daha yeni ölüler orası ise hop.
Kaç kaç kaç. Kes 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 kes.
Aa doktor zombi yazıyor burada.
Velet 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 velet. Velet.
Çekme ananı avradını çekme.
Velet. Ay pardon, kime vurdum?
Ben velet de bana vuruyor. Ben velet miyim lan? <laughs> Ben boyum senden kısa olabilir ama.
Hah, o velet. Öldürdün mü? Tamam.
Evet. Oğlum ben buraya dinamit yağmuru yaptım. Siz görmediniz mi? Görmediniz tabii. Niye, nasıl görüyorsunuz?
Görmedik. Bir dakika abi. Umarım kayıttayımdır şu anda.
Çünkü sen şu anda bir şeyden kaçıyordun.
Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Tamam. Kaydı kontrol ettim. Devam. Tamam şimdi abi devam edelim. Bu zombi dünyasında hayatta kalmaya.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum bu arada.
Peter.
Çok
Aa, Iron Pickaxe. Evet abi.
neyim?
Yün yani. Lan ses geliyor.
Tüyü nasıl yünle karıştırabilirsin? Bu çanta var burada. Çantalar nasıl açılıyor?
Kuzen arkanda velet var. Tamam kestim.
Ha hareketi. Aa shotgun'ım varmış.
Benim shotgun'ım var mı lan?
Neden?
Çantamda mı acaba?
Benim belki var, nereden biliyorsun?
Ay oğlum benim bir arada birinizin çantası bende. Kimin olduğunu bilmiyorum da. Ha, herkesin mi iki tane var?
Benim de 3 tane var.
Bende iki tane var. Bir dakika abi.
Bende 3 tane var.
Çantayı neyle açıyorduk ona bakacağım.
Ya bende hiç tüy yok ya. <clears throat> Bende hiç tüy yok ya.
Hah, B ile açıyormuşuz, tamam. İkinci çantama bakacağım abi. Aa, shotgun'ım burada. Baltam falan da var. Güzel güzel. İyi, iyi durumdayım. Ben ikinci çanta... Beyler kötü bir haber vereyim mi?
Verme.
Gece oluyor.
Ya bir kere de ya haber ver ya. Bir kere ya.
Gece oluyor gece. Yola koyulalım. Yola yola hadi.
Lan ben sana yumruk attım. Vatan haini.
Şşt, vurmayın birbirinize. Hayır vurmayın sakın. Yemek yiyin, akşam oluyor.
Aa bir dakika, burada ölünce gidiyor her şey değil mi?
Tabi.
Hardcore bu.
Yok, kalplerimizden anlayabilirsin. Hardcore değil de. Yine de vurmayın.
Hardcore yazıyor altta.
Abi hemen şehre gidelim. Faruk gel.
Hadi şey yapalım lan. Biz niye bu seride ölmek yasak demedik ki?
Oğlum dedik 4 kere öldük. Ondan sonra da şey yapmamaya karar verdik ya.
Ha.
Tamam abi. Şu şehre gidelim gelin.
Ama biz bu şehre gitmedik mi? Harita nasıl açılıyor burada? Harita vardı diye hatırlıyorum ben.
J mi? M M M. Bu şehre daha yeni geldik.
Ha, M mi?
Bu şehir daha yeni bizim için. Hayvan.
Oğlum Fatih'in tuşları nasıl hatırlıyorsun? Sen izledin mi videoyu daha önceden?
Aha.
Aa bir dakika.
İnekler. Saldırgan hayvanlar var burada, hatırlıyor musunuz mu?
Hatırlamıyorum ama şu an hatırladım.
Ben hangi hayvan saldıracak diye bekliyordum. İnekler geliyor. İnekler geliyor. Çok güzel öldürdüm.
Vururum ağzının üstüne görürsünüz ha.
Girin abi, gir gir gir.
Bir tane ufak ama blok kırabiliyor tamam.
Evet oğlum, bunlar artık zekiler. Aa burada spawner var.
Benim kılıca ihtiyacım var ya.
Beyler spawner var.
Kazma falan kırdım ben kıramıyorum.
Benim var.
<laughs> Ben kırdım. <laughs>
Kırdım. Zombi sesleri geliyor.
Power 5 yayın var.
Arkadaşlar buranın aşağısı var.
Ben arbalet kullanıyordum.
Dur bırak.
Vurmayın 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 vurmayın.
Oo nasıl aldın onu?
Bilmiyorum bende var mı?
Bir dakika.
Beyler hadi yukarı.
Kaç 5 var.
Vurmayın oğlum birbirinizi.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum. <laughs> Başını.
Bulunca al, ne yapayım?
Kazman yok diye dalga geçersen.
Bir dakika.
Bende bir tane çalışma masası var beyler.
Oğlum bizim evi deliyorlar ha galiba. Ses geliyor mu diyor?
Geliyor geliyor. Yani umarım geliyor. Bir dakika bir bakayım.
Hayır hayır, benim ses de geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Matkapla evi deliyorlar şu anda.
<laughs> O ses de geliyor. Bu arada gece oldu. Yukarı çıkın. Yukarı gece oluyor.
Bu şey ses şey gibi.
Yukarı.
Gece oldu, gece oldu.
Yukarı gelin. Yukarı yukarı.
Ben yukarıdayım zaten.
Heh tamam. Umut yukarı gel.
Geliyor değil mi ses şu anda?
Yukarı, daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Ne kadar yukarı çıkabiliriz, o kadar yukarı çıkmamız lazım.
Hemen geliyorum. Şunu al.
Ve yatağımız da var ya tutalım biraz.
Tabii şey değilse. Kuzen gel kuzen.
Fatih'in üstündeyim ama.
İyi güzel. Bunu kim koydu la buraya? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba baba. Diamond'ınız var mı?
Yok.
Var.
Vay be kuzen, sizin evin orada ne yapıyorlar lan?
Ben nasıl geleceğim yanınıza? Yapacağız bu arada. Bekle.
Neredesin ki sen? Blok atayım.
Yok blokum var blok.
Yukarı gel, buradayız.
Blogum var, blogum.
Görmüyorum ki.
Kör oldum.
Göremezsin oğlum.
Kör oldum.
Bu arada bir de şeydeyiz, bir dakika abi, bende şey vardı.
Ben yattım, ben yattım, yatın yatın.
Yatamıyorum, yatak koyacak yerim de görmüyorum.
Gel gel. Neredesin?
Okey dur yatarım şu anda.
Neredesin? Neredesin? Yukarıda bir yerde misin?
Bekleyin, kapı çalıyor benim, kapı çalıyor.
Hemen yatıyorum. Yattım. Allah'tan kanlı ay değil. Yoksa Faruk ölecek. Lan aşağı düştüm. Heh.
Bir taş.
Yok yok, sıkıntı yok. Zombiler daha doğmadı.
Umut da diye varmış. Diye var.
Çok bir sürü silah var.
Yok oğlum, gerek yok. Şimdi abi.
Peki sordun, bu kimin umurunda?
Aha. Zombi sesleri duyuyorum.
Şahsen benim değil.
Dur ya. Ya bir şey yok ya.
Oğlum zombi öldürünce çıkıyor zaten.
Şimdi ben bir şeye ihtiyacım olsa ben veririm yine.
Zombiler bu oyunun kaynağı.
Verirsin.
Bayağı verdim.
Fortnite'da yaptığım görevleri say.
Beyler ben aşağı iniyorum. Geliyorsunuz mu?
Faruk, Fortnite'da yaptığım görevleri sayarsan eğer. Bırak Diamond'ı.
Allah!
Ne oldu?
Zombi kafama atladı.
Ölme ölme ölme.
Yok lan, ne öleceğim.
Fatih ne oldu?
Kafama atladı.
Erkekler niye onları senleri sevmiyor ki?
<laughs>
Bir bekle yap.
Ye ye ye.
Fatih sen bir şey mi fırlatıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bumerang.
Ha.
Sizde yok mu bumerang?
Ben kullanmıyorum.
Arkadaşlar bütün koyun çetesini üstüme topladım. Bu benim için bir gururdur. Bakın. Bunların hepsi koyun. Biraz havuç yiyelim.
Hepinizin
<laughs> Oğlum bak, birbirimizin üstüne kullanmıyoruz silahları. Şunu anlayın.
Bir tane diyası var zaten.
Fatih'te.
İndim.
Bugün diyası var versin.
Dur bakayım bende var mı?
Tamam ya 8 tane diyen var yani bir şey yok ki. Hadi vereyim gel adam hadi.
Bende yok. Bu arada silahları birbirimizin üstünde kullanmıyoruz, haberiniz olsun.
Hadi gel vereyim hadi.
Yani bu şey değil öyle şakalaşabileceğimiz bir oyun değil.
Tam ne yapacağını söyle vereceğim.
Yayın mı yapar? Onu şey yaptı.
Elmas diyeceğim.
Elmas yayın var zaten. Ona canı yok. Ona can bak.
Tamam bana da elmas yaparsan veririm.
Yapayım ya.
Ama
Elmas
Oo, buranın altı o.
elmas sen vereceksin. Ama elmas senden çıkacak.
var. Elmas olsa senden dinleyemeyim.
Sana mı? <laughs> Fatih.
Heh.
Baltam nasıl?
Kılıcım nasıl?
Oo at.
Güzel güzel.
Bana kaç canım var ona göre sana sıkacağım.
Hayır hayır hayır, sıkma sık.
<gasps> Nasıl bir korkuydu lan o?
Oğlum sık. Bu arada sesi duyuyorsunuz değil mi?
Cam kırıyorlar.
En iyisi buradan gitsek iyi olur.
Vaa, buşuyor, buşuyor, buş.
Geldiler mi?
Ben hayvanların onlara bize vurma sebebini anlamadım mesela. Normalde vuruyor. Hani bazen gereksiz yerde vuruyorlar ya.
Kuzen kafana bir şeyler oluyor bu arada. Videoda görürsün de. Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Aşağıdalar.
Nasıl kafam bir şey oluyor?
Mal oluyor.
Keşke şey olsaydı ya. Mesela ölüyoruz ya. Öldükten sonra zombi olabilseydik.
Değil mi?
Ne alaka oğlum?
Mükemmel olmaz mıydı?
Aşırı iyi olur bu arada.
Ya, bulabilirsek öyle bir mod bulalım mı lan?
Önce zombilere takılalım böyle. Biz de saldıralım.
Çok mükemmel olur bu arada.
Tamam hadi gelin gidek gidek.
Hakikaten gitmemiz lazım yavaştan.
Zombi arkanızda.
Ay nerede?
Aim God. Oy ne koydu lan. Aldım.
Şu evden çıktı değil mi?
Evet.
Bu evde zombiler var arkadaşlar.
Bu arada zombiler size vurunca düştü.
Öldün mü? Yukarı çık yukarı.
Zombiler size acıktırıyor diyecektim. Lan lan! <laughs> Domuz atladı üstüme.
Hadi geber.
Lan domuz atladı üstüme. Yardım edin.
Aa, patlatanlar falan var.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Vur.
Lan kurtarın beni. <laughs>
Geldim geldim.
Lan bir de domuz atlıyor benim durmadan.
Aa, dur dur, öldür onları, öldür onları.
Öldürdüm.
Lan üstüme domuz atlayan aşağı düşüyorum.
Tamam çık. Hadi gidek gidek. <laughs> Kaçın.
Bundan sonra Minecraft domuz gördüğüm an öldürüyor.
Geber. <laughs> Gidelim abi gidelim.
Dur dur dur.
Yürü git lan.
Geliyor, hepsi geliyor.
Domuz ortası.
Gece gündüz peşimdeler peşi.
<laughs>
Oha domuz orada rekt attı bana.
Fark ettim. Sen de git lan.
Topla yemek topla.
Nimet nimet.
Hadi gidelim.
İnekleri de öldürüyorum lan. Siz de hayvan değil misiniz sonuçta?
Neyse inekler saldırmıyor.
Lan vurma vurma bana.
Sen de bana vuruyor.
Ben sana yumruk atıyorum. Boostluyorum seni.
Ben de sana seni vuruyorum. Bak
Hayır doğru mu? Öldür lan domuzları.
öyle yok et.
Aa kömür, bir dakika ben biraz kömür toplayacağım.
Am.
Kum bulursak var ya mis gibi olacak.
Bir dakika.
Niye? TNT mi yapacaksın?
Benim baltam yok, bir dakika.
Yok lan. Bot neydi?
Evet abi. Şuradan baltam vardı. Baltayı alıyorum.
Ben bolt yapmışım.
Koyun yürü git.
Onlar arbalet atıyor.
Yürü git.
Ben de oyun başta bolt verdi diye sadece arbalet yapmıştım biliyor musun yayını?
Saldırgan koyun.
Harbiden.
Evet. Memnun muyum diye sor.
Eminim.
Bilmiyorum ki. Tavsiye ediyorum.
Nasıl iyi mi bu aralar böyle?
Kır abi kır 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 kır.
Yavaştan gitmemiz lazım ama geç kalıyoruz.
Umurumda değil, sadece domuzları öldürmek için geçiyorum şu anda.
Bir dakika abi şurada birkaç tane kömür gördüm. Onları alabileydim. Aha düştüm. Çok güzel.
Bak arama arama. Kömür alabilirsin. Gece oluyor ya.
Biz bu şehre gitmiş miyiz? Bu şehre gittik mi biz?
Şehirlerin hepsi birbirine benziyor ki.
Şuraya doğru gitmemiz lazım. Şuraya.
Hayır, haritadan baktım.
Benim baktığım tarafa doğru gidersen
İşaret at, işaret at, işaret at, işaret at.
işaret atılmıyor.
Acıktım. Siz yürüyün abi.
Biliyorum, dalga geçiyorum. Ben ha burada buldum.
Gel lan buraya doğru.
Fatih nerede?
Arkanızdayım, görüyorum ben sizi. Yürüyün siz.
Abi işte o öyle olmuyor.
Hadi gidelim. Vurmayın vurmayın.
Sadece vurunca çıkan ses için vuruyorum biliyor musun?
Olay o zaten. O için vurmaman lazım hadi. Gece gece zombilere saldır kuzen. Bak öyle de çıkıyor ses. Hatta.
Aynen değil mi? Zombiler bana vurunca daha kötü ses çıkıyor böyle şap diye.
Sonra bir de geliyor. Sürekli geliyor zaten. Koyunlar var.
Evet.
Koyunları dalmayın.
Alkışlıyor seni.
Aynen. Yanlış anlamayın.
Aa domuz. Ölün.
Ölüm. Bu bana da vurdu.
Aa koyunlar saldırıyor. Hayvanların ırkını yok ediyoruz ya.
Aa yavaş.
Ama bak soldakiler de var. Soldakiler de geliyor.
Neredeler?
Domuzlara bak, domuzlara bak.
Bekleyin bekleyin bakıyorum.
Neredesin ki sen?
Aa, burada burada. Faruk şey Deadpool gibi girdi. Aldı ve çıktı. Gün bir işe yarıyor mu bu arada?
Faruk hepsini kesiyor.
Ben öldürüyorum da.
Yarıyordur herhalde, bilmiyorum ki.
Yani kaçman lazım.
Evet abi hadi devam.
Bakayım.
Arkadaşlar gece oluyor hafiften.
O yüzden hareket etmeliyiz.
Hareket et.
Yatak falan var işte bakayım.
Birine mi vurdum ben? Özür.
Öldüm, öldüm.
Özür abi özür. Oğlum bir dakika şey yapayım, bekle bir dakika. Yünlerinizi bana versenize. Yünler bana lazım.
Ne yap?
Cloth ne işe yarıyor?
Bir dakika.
Oğlum
Bu stick değil.
Bu tamam.
Evet.
Her şey var. Pole yapmaya yarıyor beyler.
şu an şey yapabiliyoruz.
Şuna bir dakika durun. Crafting'e olan crafting'e gerek yok ki.
Gel gel, benim burada crafting var, gel.
Arkadaşlar kulaktan şey yapabiliyoruz.
Çubuk. Tamam bir dakika. Hah, tamam. Bir dakika abi. Bunu kaptık biz.
Pole yapılıyor işte polda silah yapıyoruz ya.
Bir dakika dur dur dur. Herkese şey yapacağım. Şu Iron Great Sword'dan yapacağım.
Hayır var var zaten. Aynı bir var var herkeste.
Tamam işte, ne olur ne olmaz biraz daha yapayım.
Yapma yapma.
Ya yok oğlum, şunun çubuktan zaten lazım olacak. Dursun elimde. Bir şey yapıyorsanız gelin.
Arkadaşlar gününüz varsa hiç harcamayın.
Sana gitti.
Bandaj yapabiliyoruz. Bandaj yapabiliyoruz.
Aa bende çok yok.
Okey.
Bir tane vardı.
Bu ne işe yarıyor beyler?
O hızlı vuruyor bayağı.
Kaç tane gitti?
Oğlum bak şunu yapmayın diyorum.
Çok vuruyor mu? Ama sen zırh falan da var, o yüzden olabilir.
Ben de Iron Great Sword'la ben ona gideceğim. Hadi devam. Demir kılıçlarınız duruyor değil mi? Iron Great Sword'larınız duruyor değil mi?
Ben kullanmıyorum, ben Fire Axe kullanıyorum.
Peki. İstediğinizi kullanın oğlum. Ölmeyin o yeter.
Üzüldü adam bir.
Hafiften yine
Yani daha ne keşfedeceğiz ki oğlum işte her şey aynı.
hayır işte kum bulmamız lazım. Kum.
Kum bulabiliriz sanırım.
Bak biz az keşif yapıyoruz orada. Zombi dünyasında yerleşik hayata geçemeyiz arkadaşlar, bunu anlamanız lazım.
Evet.
Yani zombi rezidans mı çalacağız, ne yapacağız?
Aa sesleri geliyor.
Oğlum sesleri geliyorsa. Sesleri geliyorsa niye üstünde
Bir dakika, tuzaklar vardı.
Aa metro falan bulmuştuk biz o bir amacı var demek ki onların.
Yok bu değil. Bu da değil. Iron.
Hadi gel gezelim.
Zincirli. Aa bir dakika, gece oluyor beyler, haberiniz olsun.
Abi otobandan gitseydik ki o metroda falan vardı ya.
Faruk neredesin sen?
O yola doğru gidelim. Yolun diğer tarafında köylere bakmadık mesela hiç.
Mantıklı. Ben Umut'un yanındayım. Faruk sen neredesin? Neredesin? Ha atladım. Ha tamam gel gidelim.
Aşağı tavır at tavır at tavır at. Kötü bir tavır at.
Tavır up mı?
Tavır at işte oğlum ya.
Tamam yukarı yerleşme anladım yani o kadar salak değilim. Ama o kadar değilim yani normalde
Çık kuzen, gel gel gel.
odun kırıyorum odun.
Boş ver onu.
Her yerde de oduncuyum ben ha.
Şuraya abi. Ben buraya base gibi bir şey yapıyorum, haberiniz olsun.
Çak bize abi. Ben isim verdim o yüzden. Anvil bulayım bir yerde. Faruk sana elim çarpsa ne olabilir ki? Merhaba.
Merhaba.
Oğlum böyle durumda ama insana burası gelmiyor mu?
Gelmemesi lazım oğlum. Ben hiç öyle bir şey yapmam yani. Benim gelmiyor en azından.
Banım gelmiyor abi.
Heh. Birazcık da silah koyalım.
Fırın koysan da buraya. Fırın ya fırın. Ben fırın koyuyorum şuraya.
Hemen koyuyorum, bekle. Heh. Alın abi. Altı. Attım tüyünü. Tamam. Beyler yemek oluyor, siz yemek yiyin. Tamam mı? Ben de şöyle bir biraz etrafa bakayım.
Al artık şunu.
Alamıyorum ki. Yemedim.
<laughs> Beyler kanlay değil, yatsak mı?
Benim yemeğim var mı? Ha? Yatmak ne demek lan?
Aha sesleri geliyor.
Abi balgamlı lan bunlar. Boğazında balgam var adamın. Abi gargara yap lan.
<laughs> Şunları alıyorum abi. Şuraya bir tık daha. 1, 2, tamam.
Abi normal mi sence adamın boğazında balgam var işte.
Bir dakika dur. Tamam biliyorum. Gitmeden önce buraları toplayın.
Fatih buraya yerleşmiyor Fatih. 2 blok koysak yeter de.
Biliyorum biliyorum.
Yatsana Faruk artık bir sabah olsun da ondan sonra.
İnşallah düşmüyorum. Tamam düşmüyorum.
Ne onu pes yaptı ya.
<laughs> Düşüp düşmediğimi kontrol ettim kalkarak.
Bana
Öyle bir o kadar da malım işte. Tamam hadi.
<laughs> düştüğüne kalkarak kontrol.
Aşağı bakıyoruz.
Aşağıya.
Dinamit atayım mı? Vurayım mı abi?
Vur lan. Şu yemekler pişsin gidek.
Ama burada yok ki, burada yok. Ay, kimse yok ki oğlum hatta.
Var var, kör müsün? Bak zombiler var.
He? Tim mi lan?
Ölmüş.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir dakika abi, yemekler pişsin gidek.
Niye kazmam yok ya?
Şu demir kazma senin mi?
Hayır hayır.
Ama olabilir değil mi Faruk?
Al senin al.
Yok yok, benim var, al.
Senin yok, ben biliyorum.
Ya var var. Bak. Allah Allah.
Demek ki var mı?
Yine mi ya?
O anırma kimden geliyor?
Anlarım yok kanka. Balgam var boğazında, hastalanmış, üşütmüş. Fatih altını kırsan kırmana gerek yokmuş aslında. Var mı orada Fatih?
4 tane filan ya, çok yoklar.
Ya Allah hadi şunlara gidek ya. Kır.
Kalmadı artık. Lan et alamadım, et açım aç.
Oo, zombiler buraya.
Tamam vereyim vereyim bekle. Oğlum dinamit kadar güzel bir şey yok şu hayatta ya.
1 2 Boom. Patla lan.
Beni 2 dakika korusan da kapı çalıyor.
Tamam. Tamam, koruyoruz, yürü. Koruyacak bir şey kalmadı, sıkıntı yok. Ben biraz havuç yiyeyim.
Kapıyı açmışlar tamam.
Tamamdır. Koruduk seni kuzen. Kimse yoktu ama olsun. Biraz toprak topladım.
Faruk nerede?
Bir tane zombi var.
İyi tamam, güzel.
Geldin mi yola doğru?
Aç mısın, aç mısın?
Şey metro
Aç aç.
Aç mısın?
Ölüyorum ölüyorum.
Aç mısın?
Lan canım yenilenmiyor yenilenmiyor.
<laughs> Aç mısın?
vereyim mi havuçları?
Tutun.
Aç mısın? Çok sıkıntı yok.
Faruk havuç vereyim mi?
Açsan doyurabilirdim ama.
Gideyim abi, biraz et toplayayım. Bu arada bir yerde bir süre konaklamamız lazım elimizdeki etleri falan pişirmek için.
Faruk. Faruk al. Ben hepsini attım yanlışlıkla. <laughs> Lan yine hepsini attım yanlışlıkla.
Hadi oğlum hadi, şu dediğiniz yola doğru gidelim.
Hangi dediğimize?
Hani var ya bir yol dediğiniz, metro falan. Metroya falan gidelim.
Abi şimdi o şeyde ya.
Bayağı uzakta ya.
Oğlum şehirde vardır belki.
Abi Kadıköy'e gidiyor.
Köprü köprü.
Hani nerede?
Dümdüz gidiyor işte köprü işte.
Ben sanırım sizi kaybettim. Allah kahretsin. Bir dakika dur.
Ben biliyorum ama harita. Faruk kaskın yok bu arada.
Yaparım.
Bir dakika abi. Sizin nerede olduğunuzu göremiyorum. Bu haritanın öyle bir sıkıntısı var ya.
M'ye bas tam görmen yer yok. Direkt biz yolun orayız.
Ha tamam gördüm. Bir dakika. Biraz daha şöyle. Tamam şöyle düz
Faruk gel buraya, hayvanlar var.
Öldür öldür.
Yemek.
Bu hizada gidersem.
Canlı. Varlık.
Bu arada cidden bir yerde böyle base gibi bir şey yapıp elimizdeki etlerin falan çoğunu ısıtmamız lazım.
Keşke öyle bir şey olsaydı ya. Mesela pet modu vardı ya.
He.
Orada mesela şey var, fırın peti vardı. Onda kümür oluyordu falan. Evet.
Portakal fırın modu var.
Heh, geldim yola.
Aşağıdayız bak.
Tamam yol ağzındayız abi. Arkandayız salak.
Hani.
Lan bu yol bu tarafa doğru.
Arka lan bak bak.
Yanlış tarafa gidiyor.
Vurma.
Bu tarafa doğru gitti.
Tamam hadi gidelim.
Oradan geldik ya.
Lan gelmedik, oraya doğru gitti.
Ha tam buraya doğru gideceğiz, haklısın. Kim dedi oraya doğru gitme, oradan geldik diye? Hangi salak?
Ya bu işte köprü işte ya, bunun altından geçtik en son. Onun için buraya.
Yok oradan geldim ben galiba. Yok aynen siz oraya gittiniz.
Yok yok.
Köprü ağzına buluştuk.
Ben sen bizim yanımıza geldin. Koyunlar Umut arkadan domuz koşuyor.
Geldim zaten.
La git. Hadi gidelim.
<laughs> Oğlum birine aşık olsan böyle koşmazsın ya.
Evet hadi devam edelim. Faruk sen neredesin? En son tepemizdeydin.
Ben yola çıkacağım ben.
Aa pıtı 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 pıtı.
Kuzen vereyim, yapayım mı sana bundan bir tane?
Yo ben sırf bunun zevkini kullanıyorum şu anda. Hızlı vuruyor diye.
Ha.
Aha.
Allah kaç tanesiniz lan?
Koyun sürüsü. Gel gel, neredesin oğlum? Yola gel. Biz Umut'la ilerliyoruz. Tamam biz de öyle yapıyoruz.
Koyunlar çok vuruyor ama.
Tamam gel, ölme ölme.
<laughs>
Her yere tuttunuz ya. Nasıl bu kadar vuruyor?
İlker sizin hiç vasfınız yok ya.
Sadece yiyin yiyin.
La git.
Adam alev topu atıyor.
<laughs> Abi adam kafama gezegen attı.
Aa iblis. İblis koyun.
Lan madeni
Aa tavuk.
Kestim kuzen bütün koyunları.
direkt uyuyalım oğlum.
Ya.
Azrail'in tırpanını yapacağım lan. Sırf sadece gösteriş için yapacağım.
Oğlum bir dakika, az önceki sesi duydunuz değil mi?
Tırpan karşım var mı?
Umut oğlum var, ateş topu atıyor direkt.
Bir, abi vuruyor var ya. Pataküte böyle. Serdar gibi.
Aa hiçbiri saldırmadı lan.
Bazen salak salak mal dönüyorlar işte.
Faruk bir dur bir dur.
Aa Tros dikenler değil mi?
Heh onda öyle kendimize geceleri base yapabiliriz. Bir binanın çatısına çıkarız kanlı ay gecelerinde.
Dolunay, dolunay, dolunay.
Arkandayız.
Dünyadayız.
Binanın içinde
Yok yok hala şey değiliz.
Yo.
Çitlerin oradayız. Ben biraz çit alıyorum abi. Tamam mı?
Amacın ne senin hayattaki yani? Ne vasfın var senin kanka?
Yukarıdan bütün bütün şeyleri yapabiliriz bu arada.
Şey falan filan, Inter Milan işte.
Biraz abi blok alıyorum ben. Hayatta kalmak için. Lazım. Hayır hayır.
<laughs> Fatih o kadar iyi bir hayır hayır dedi ki.
MLG ya.
Bu şey sen malsın beceremezsin.
Aa, zil çalıyor, bir dakika. Hadi gece oluyor, yukarı.
Ben nasıl kapatacağım? Sen çok... Yapışkan tuş.
Yukarı abi, yukarı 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 yukarı. Yukarıdayım ben, gelin. Burada fırın var abi. Ben etleri buraya atıyorum.
Ben yapışkan tuş nasıl kapatacağım?
Bilmem. Hiç kömürünüz yok mu ya? Bendekileri diğerine bıraktıydım. Kuzen kömürleri atsana fırına, yemek pişirek. Atacağım. Umut nerede lan?
Hadi yapışkan tuş şey oldu ya.
Tamam da kuzen bir geleydim.
Ha geçti. Hayır ya, tek yapmam gereken CTRL'ye basmak.
Dibinde bir şeylerim vardı.
Ne istiyorsun?
Gel gel yukarı yukarı gel yukarı. Fırın
Fatih bana Fatih. Fatih. Fatih bak bana.
Tamam. Bak o Azrail'in tırpanı. İşte kuzen şunun içine kömür atsana. Şşt.
Kaç vurdu?
Bir dakika, Azrail'in tırpanı değil mi? Adı ne direkt, Azrail'in tırpanı mı?
<laughs> Azrail yazı çıkıyor karşım. SC bir şey bir şey bir şey bir şey. Aynen işte. Aha. Umut dil okumak istiyor.
Ha, Fire Snake. Tamam oğlum, yapım basitmiş. Ha.
Evet zaten. Oğlum zor diyen oldu mu?
Karnım acıktı, karnım acıktı, karnım acıktı, karnım acıktı.
Ben para harcamayayım oğlum. Ben 35 tane etim vardı. Koydum onları. 35'i benim gerisin. Lan dinamit yedim Fatih çık oradan. Dinamit dinamit. <laughs>
Yok lan, onun için gitmedim. Biraz odun alıp geleceğim ben.
Bak bak nasıl <laughs> pustu şu anda şeye fırına.
Bunları odun kömürüne çevireceğim abi. 5 tane var bende şu anda.
Aa bu çok güzel lan, bundan istiyorum ben. Ay, oha bu ne lan?
Bu arada gece oluyor.
Glue mulu diyorlar. Glue ne? Tutkal değil mi?
Yapıştırıcı.
Kanka sen kaç vuruyorsun ki? 13 vuruyormuşsun ama.
Tamam. Şimdi bir tane daha fırına ihtiyacımız var.
Diş fırçası mı? Diş fırçası yapılıyor lan.
Beyler yatın.
Aa bir dakika bu ne lan? Yatmıyor mu? Var mı? Var mı?
Zaten kanlar geceler aksiyon yaşayacağız.
Yok lan. Ya.
Tamam yattık. Kalktık. Hadi gidelim.
<laughs> Bana geldi şimdi.
Hop, burada bir tane zombi var.
Attım Faruk oraya.
Allah, 3 tane oldular.
Aa Azrail'in tırpanı gücü. Ba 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 ba. Serdar.
Bir tane daha geldi.
Araya al, araya al.
Bu arada
Abi
Ben kendime şey yaptım.
düşmedim düşmedim.
<laughs>
Mal.
tam tavuğu. Ne yapıyorsun oğlum?
Sen niye şey yapıyorsun? Faruk yırtık paça giyiyor. Baksana şuna. Fatih yırtık paça giyiyor.
Ya hakikaten farın dizleri görünüyor.
Bizde böyle.
Böyle.
Ama başka ne var mesela? Şey var lan.
Dur bakayım kamera ne alemde.
Kasap bıçağı var.
O bir dakika, kamera durmuş mu? Kamera durmamış umarım bu arada. Bir bakayım şuna.
Aa, adam var la burada. Jimmy diye bir şey var. Vallahi bak.
Şarjım bitmiş. Kamera da gitmiş lan. Ha yok, gitmemiş. Allah Allah.
Bu ne vardı? Weapons of Apocalypse.
Lan.
Evet, we upon
Uygulamaya dön. Tamam döndük bir dakika. Ha, tamam, umarım çalışıyordur şu anda.
ve upon. Oha şey var, bu ne? Flash morph ne demek?
Evet, tamam.
Flash morph.
Kapattım abi şeyi.
Yaz bir flash morph diye. Köpek maması var lan.
Abi. Tamam boş ver.
Köpek maması yapacağım, yeriz.
Ha. Şey yapıyoruz ya. Zombilerin önüne atıyoruz, şey yapıyoruz.
Onlar
Hayır, hayır,
Veya köpek maması yapayım yer miyiz?
niye oğlum? Biz köpek miyiz? Acaba köpek var mıdır la bu dünyada?
<laughs> Değil miydik?
Köpek varsa iyi tek.
Bir dakika hadi bakayım. Taze taze köpek şeylerim var.
Şimdi abi bir dakika.
Yer miyiz arkadaşlar?
Sword diyorum abi. Şöyle güçlü kılıç alıyorum ya.
Fatih al.
Böyle.
Bak.
Bronz kaç vuruyor abi? 1.9 saldırı puanı. Demir abi 10.
Al Faruk, attım köpek maması.
6, elmas 12. Abi biz elması nereden bulacağız bu arada hakikaten?
Bende var, bilmiyorum.
O zaman ben biraz ev gezeceğim abi.
Nasıl tadı? Nimet nimet. Doyuruyor mu?
Ya bunu al. Bu lazım olacak.
MR diye bir şey var burada.